Omar dayının canı zeybek oynamak istemiş. Emme ne davul var ne zurna. Ben demiş hem çaların hem söylerin hem oynarın. Tam kaldırmış kollarını oynayacak. Abu, Fatma ba, Ayşe ba, Dürdane teyze gelmem yok. Gınalasa gınasınlar demiş, kaldırmış kolları. Şemşemlenkte, Fatma bilengde, Ayşe bileng, Dürdane teyzen geli barı. Oy dili dili den ne derseniz den, şamırlenk den, şamırlenk den.